Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi dün paylaşmıştım ya, bir tane büyük bir kurum, yani Gençlik ve Spor Bakanlığı greve gidiyor yarın. O arkadaşlar iptal oldu. Bugün grev iptal oldu. Bugün toplu iş sözleşmesi imzalandı. Öncelikle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kazancınızı bereketlendirsin. Şimdi sendikanın paylaşımına göre bu videoyu hazırlıyorum sizlerle, yani sizlere sunuyorum. Eğer ki şunu söyleyeyim, eğer ki büyük bir kazanım olsa idi sendika zaten bas bas bağırırdı. Şu an toplu iş sözleşmesi e, elimizde yok, lakin sendikanın paylaşımına göre paylaşıyorum. Sözleşme elimize geçti mi gruplarda paylaşacağız. Arkadaşlar kazanımları paylaşmış sendika. Lakin tekrar dediğim gibi büyük bir kazanım yok. Bir tane güzel bir kazanım var. Lakin kopyalı yapıştır dememek için bir şeyler de eklemişler tabii arkadaşlar. Kazanımlar nelerdir? Sendikanın paylaşımı nedir? Ona geçelim. Gençlik ve Spor Bakanlığı Toplu İş Sözleşmesi imzalandı ve arkadaşlar e, TOLEİS ile TÜİS arasında, yani K Ç P bittikten sonra bugün arkadaşlar grev kararı kaldırılmıştır. İmza altına alınan anlaşma ile ücret ve parasal haklar için kamu çerçeve anlaşmasına uygun olarak düzenlenmiş aşağıdaki kazanımlar sözleşmeye eklenmiştir. Şimdi kazanımlar ne? Bakın be. Önemli olan yerde önemli diyeceğim zaten. Postlar halinde çalışma dışındaki kalan üyelerimizin haftalık çalışma sürelerini beş günde tamamlamaları temin edilmiştir. Uygulamada sıkıntı oluşturan refakat izni uygulamaya uygun şekilde yeniden düzenlenmiştir. Özel güvenlik görevlisi üyelerimizin, bak burası önemli, yüz kızartıcı suçlar hariç kart iptallerine vardı ya arkadaşlar, kart iptal olduktan sonra feshimiz. İş sözleşmelerinin feshi yerine askıya alınması sağlanmıştır. Yani arkadaşlar bak, tüm, tüm üyelerimiz için sağlık nedeniyle başka işte çalıştırmalarına temin e, edecek düzenleme yapılmıştır. Bu da çok iyi. İş ve iş yeri değişikliği, nakilleri, geçici görevlendirme, sendikal faaliyetler gibi pek çok konuda kazanımlar elde edilmiştir. Diyor ya geçici görevlendirme. Eğer ki bak iş, iş yeri değişikliği. Eğer ki tayin hakkı olsaydı arkadaşlar sendika burada bas bas bağırırdı. Ki tayin hakkını aldık veya tayin hakkı verildi. altı yüz doksan altı K Y K'lı ile işler arasında, normal işler arasında fark giderildi. Böyle bir şey yok. Yani e, bununla ilgili arkadaşlar taslak, yani taslak ne? Sözleşme elimize geçince zaten paylaşacağız sizlerle. Yani geçici görevlendirmede pek çok konuda kazanım elde edilmiş diyor.
Bu şekilde. Yani kazanımları bu arkadaşlar. Büyük, olağanüstü kazanım yok. Öncelikle tayin hakkı nerede? kırk saat nerede? Vergi diliminde düzenleme nerede? Değil mi? İşçi memur ayrımı nerede? İşçilerden vergiler yüzde yirmi yedi alınırken memurdan alınmıyor. Neden işçilere aile yardımı yok, memurlara var? Biz de bunları söyleyeceğiz o zaman. Yanlış mıyım arkadaşlar? Bu haklar gelmediği sürece kazanım değil bunlar. Bunlar kopyalı yapıştır dememek adına birkaç e, madde güya işte e, yapıştırmışlar, koymuşlar. Başka bir şey değil. Ondan sonra işte kendilerine tabii ki de öveceklerdir. Kamu çerçeve protokolünde büyük, e, verdiği büyük mücadele ve özveri için Türk İş Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay ve diğer e, yönetim kurulu, bunları hepsini saymayacağım. En sona da e, koordine eden, işte şey yapan Sosyal Güvenlik Bakanımız e, Vedat Işıkhan'ı da söylüyor. Herkese teşekkürlerini sunuyor, sunuyor. Arkadaşlar bu paylaşım sendikanın paylaşımıdır. Tekrar söylüyorum. Sendikanın paylaşımı, yani daha şu an sözleşme elimize geçmedi. Sözleşme elimize geçince gruplarda paylaşacağım. Sendikanın paylaşımına göredir. Eğer ki güzel bir kazanım olsaydı sendika bas bas bağırırdı. Az önce de söyledim. Yani kazanım yok. Kopyalı yapıştır dememek adına bir şeyler eklemişler. Bu şekilde. Ee, tekrardan Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim kazancınızı artırsın. Ee, yine de bir toplu sözleşmenin sürecini bitti. İnşallah bundan sonraki süreçte daha birlik oluruz. Daha gür çıkması için, sesimize daha daha gür çıkması için çabalarız, uğraşırız. Ee, sendikaya umut bağlamayın, gördüğünüz gibi e, edeceğiz. Olmadı. Hükümete laf atmalar, yani hükümete bütün her şeyi yıkmalar, güya sendika e, yapamıyor diye. Bundan dolayı arkadaşlar artık geriye dönükleri yakın zamanda alırsınız. Ee, Ağustos maaşını büyük ihtimalle zamsız alırsınız ama farklarla her şey yatacaktır. Burada ayrıntısıyla paylaşacağım. Şimdi geriye dönükleri e, söylemeyeyim boşuna. Her şey ayrıntısıyla e, geldiği zaman bilgiler paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.